Bu dersimizde ise tooltip nedir ve nasıl kullanılır öğrenelim. Şimdi en basitiyle şöyle bir buton oluşturalım. Butonun şöyle type bilgisi olsun. Şöyle type bilgisine şöyle buton diyelim. Ve daha sonra şöyle class bilgisi olsun. Şöyle btn primary diyelim. Mavi bir buton olsun. Butonun text bilgisine gelip şöyle tooltip diyelim. Ve biz bu butonun üzerine geldiğimiz zaman bize gösterilecek olan içerik ise title kısmında tanımlanıyor. Şöyle title'a şöyle gelip tooltip text diyelim. Bu şekilde bir yazı çıksın. Peki bu yazıyı çıkarmak için gelip buradan şöyle data toggle özelliğine gelip buradan tooltip diyoruz. Ve daha sonra bu tooltip'e ulaşmak için bir I D bilgisi burada tanımlayalım. Class ismine de göre ulaşabiliriz. Hiç fark etmez. Ancak ilk başta bir I D verelim. Örneğin gelip şöyle B T N bir diyelim ve B T N bire ulaşarak bunun tooltip özelliğini aktif ediyor olmamız gerekiyor. İlk başta bunu data toggle tooltip dediğinizde bu direkt aktif olmuyor. Şöyle elemana ulaşarak örneğin şöyle B T N diyelim ve B T N bilgisine şöyle document nokta get element by I D aracılığıyla ulaşalım. Şöyle B T N bir diyelim ve ulaşmış olduğumuz buton üzerinden ise tooltip'i aktif edeceğiz. Peki gelip bunu nasıl yaparız? Şöyle geliriz new bootstrap objesi üzerinden, hatırlarsınız şöyle bootstrap objesi üzerinden nokta dediğimiz zaman bize JavaScript özellikleri geliyordu. Bunlardan bir tanesi şöyle tooltip. Tooltip bilgisine ise gelip almış olduğumuz B T N bilgisini bu şekilde parametre olarak vereceğiz. Peki gelip şu uygulamayı çalıştıralım. Buton üzerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi text bilgisi gayet güzel bir şekilde üst tarafta, varsayılan olarak üst tarafta çıkartılıyor. Peki gayet güzel. Peki tooltip'te normal bir text bilgisi yazdırmaktansa bir H T M L içeriğini burada nasıl yazdıracağız? Şöyle tooltip ilk baştaki butona şöyle tooltip text diyelim ve buradan da şöyle tooltip H T M L diyelim ve buradaki içeriği ise göstermek için şöyle gelelim title kısmına. Title kısmına normal bu şekilde text yazmak yerine örneğin gelip biz bunu şöyle H bir etiketi içerisine alabiliriz. Şöyle H bir diye. Ve hatta altına şöyle bir P etiketi açıp kapatırız ve buradan örneğin şöyle lorem ipsum diyebiliriz. Bu şekilde bir içeriğimiz olsun. Ve bunun bir H T M L içeriği olarak tanımlanması için gelip buradan bir attribute, data attribute yazmamız gerekiyor. Bu da data H T M L özelliğini gelip buradan true yapacağız. Peki bunu kaydedelim. Ancak kaydettiğimiz anda tabii ki biz bunun da B T N bir şeklinde değil, bunu da B T N iki şeklinde ulaşıp bunu da tooltip'ini aktif ediyor olmamız gerekiyor. Bunu da yapmak için gene aynı şekilde buradan alalım buraya. Buradan da şöyle B T N iki diyeceğiz ve B T N ikiyi de bootstrap tooltip objesine çevirip bu şekilde tooltip'i aktif edeceğiz. Peki buton üzerine geldiğimiz zaman ilk üzerine gördüğünüz gibi bu şekilde text bilgisi, ancak H T M L üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi yazmış olduğumuz H T M L içeriğini bu şekilde gösteriyoruz. Yani burada bir ürün listelerken ürünün üzerine geldiğimiz anda ürünü, ürün hakkında detaylı bilgileri, örneğin açıklama kısmını ya da daha büyük resmi bu şekilde tooltip H T M L şeklinde kullanıp kolaylıkla kullanıcılara gösterebiliriz.
Tooltip'leri tabii ki ayrı ayrı her seferinde tooltip'lere ulaşıp bu şekilde göstermek değil de bunları tabii topluca aynı anda tek bir satır kodla tabii ki bunları aktif edebiliriz. Ancak bunun öncesinde butonlara tek tek ulaşıp örneğin buton üzerine geldiğimizde bir hover olayında tooltip'in gösterilmesi ya da kaybedilmesi olayını aktif etmektense gelip bunları bir buton aracılığıyla da yapabiliriz. Örneğin gelip aşağıya şöyle bir B R ekleyelim ve B R altına örneğin gelip şöyle bir buton ekleyeceğim. Buton için şöyle örneğin show butonu diyeceğim. Buradan şöyle class bilgisine şöyle btn tire örneğin şöyle danger diyelim. Ve I D bilgisine ise gelip şöyle btn show diyelim. Bu şekilde tanımlayalım. Bunlardan aşağıya doğru şöyle alalım. Buradan show diyelim. Buradan hide diyelim. Ve buradan da şöyle toggle diyelim. Ve bunları da bu şekilde kalsın. Sadece text bilgilerini değiştirelim. Buradan şöyle hide. Buradan ise şöyle toggle diyelim. Ve buradan ulaşmış olduğumuz herhangi bir toggle bilgisi için gelip örneğin şöyle document nokta get element by I D ile ulaşmak istediğimiz örneğin show butonu olsun ve biz gelip buraya şöyle add event listener aracıyla bir click event'i ekleyelim ve click event'i çalıştığı anda buradan gelerek ulaşmış olduğumuz herhangi bir tooltip objesi için gelip buradan şöyle const diyelim ve buradan şöyle btn tooltip objesi olarak bunu tanımlayalım. Buna isterseniz şöyle bir diyelim ve gelip aynısından aşağıya doğru gelerek şöyle iki diyelim. İki tane sonuçta tooltip objeye sahip oluyoruz. Buradan şöyle tooltip obje de diyebiliriz aslında. Şöyle btn tooltip dedikten sonra nokta show dediğimizde biz bu tooltip'i göstermiş oluruz. Aynı şekilde tabii ki ikinci tooltip'i de bu şekilde aktif edebiliriz. Gelelim buradan aşağıya doğru şöyle hide ve buradan toggle bilgisi için de bunu yapalım. Gelip buradan şöyle hide bilgisi, buradan şöyle hide, buradan ise şöyle toggle diyelim. Buradan da şöyle toggle. Peki bunu yaptıktan sonra tabii ki şuradan btn hide diyeceğiz ve buradan da şöyle btn şöyle toggle butonu diyeceğiz. Butonlara bakacağız bu şekilde. Ancak bunun arasında da şöyle bir boşluk bırakalım. Şöyle B R çarpı iki diyelim. Ve hatta gelip şuraya da bir B R ekleyelim. Kaydedelim. Ve sayfamıza baktığımızda bu şekilde toggle'larımız çalışıyor. Ancak gelip buradan şöyle show dediğimizde bakın buradan hover olmadan bunları tetiklemiş oluruz. Ya da buradan şöyle show dedikten sonra ancak bunları da butonları da üste alalım. Bunlar gözüküyor olsun. Gelip şöyle butonları alalım. Şöyle üstte dursun. Baktığımızda bu şekilde show dediğimiz zaman gösterilir. Buradan hide dediğimiz zaman bakın kapatılır. Şu anda gösterilmiyor. Toggle dediğimiz zaman gösterilir ve tekrar tıklarsak bu şekilde kapatılır. Ve ayrıca tabii ki belli olaylarımız var. Bu olayları da kullanmamız gereken zamanlar olur. Örneğin Herhangi bir elemana da biz bu olayları ekleyebiliriz. Bu olaylar için bir B T N'ye ihtiyacımız var. Örneğin şöyle B T N objesini buradan alalım. İkisini de değiştirebilirsiniz. bir iki de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bir, buraya iki diyelim. Şöyle örneğin B T N biri alalım. Ve obje değil, buradan elemente, yani doküment içerisindeki bir elemente bu olayları ekleyeceğiz. Buradan gelerek nokta diyelim ve buradan şöyle add event listener aracılığıyla bizden tanımlanmış olan örneğin show nokta bootstrap nokta tooltip isminde bir eventimiz var. Bu event tooltip gösterilmeden hemen önce tetikleniyor. Şöyle function diyelim ve burada şöyle console nokta log'a şöyle tooltip şöyle gösterilmeden önce diyelim. Ve bunlardan aşağıya doğru şöyle alalım. Bu B T N bir için geçerli. Şöyle iki, şöyle dört tane alalım. Daha sonra gösterildikten sonra shown olayı gerçekleşiyor. Gösterildikten sonra diyelim burada da. Burada da tooltip gizlenmeden önce, bu da gizlendikten sonra diyelim. Bunları da tabii ki gelip buradan şöyle hide diyeceğiz. Buradan da şöyle hidden. Şöyle kaydı bakalım. Şöyle gelerek tabii F on ikiye basıyor olmamız gerekiyor. Buradan konsol kısmına geçelim ve buradan tooltip'i göstermek istediğimiz zaman bakın gösterilmeden önce ve sonra, tooltip'i kapattığımız anda bakın gizlenmeden önce ve sonra şeklinde olur. Tabii show dediğiniz zaman gene aynı olayları burada tetiklemiş oluruz. Sadece dediğimiz gibi B T N tek bir eleman için, ilk eleman için bunlar aktif ediliyor. Peki bunlar benim ne işime yarar? Örneğin ben bir ürün üzerine geldiğim zaman ürünle alakalı detaylı bilgileri almak istiyorsam örneğin JSON sorgusu, bir A P I'ye bir Ajax sorgusu gönderiyorum. Bu, bu durumda bunlar benim işime yarar. Ben hover olduğum anda veri tabanından gerçekten bu bilgiyi alıp kullanıcılara bunları gösterebilirim. Daha sonra sayfada şöyle gelelim. iki, üç, dört tane buradan olsun. Hatta şunları şöyle üç ve dört diyelim ve biz burada göstermiş olduğumuz şöyle data placement isminde bir tane özelliğimiz var. Şöyle varsayılan olarak zaten üstte gösteriyor ancak ben data placement'a gelip buradan şöyle top diyebilirim. Ve bunların farklı alternatifleri var. Örneğin hangi yönde bunu göstermek istiyoruz, bunları tanımlayabiliriz. Buradan şöyle top dedik. Buradan şöyle right diyelim. Buradan şöyle bottom diyelim. Altta gösterelim. Ve aynı şekilde buradan gelip şöyle left'te bunları gösterebiliriz. Ancak tabii ki biz iki ve üçü de burada tek tek ulaşıp bunları alıyor olmamız gerekiyor. Bunu yapmak yerine biz sayfada bütün örneğin data toggle'ı tooltip olan bütün elemanlara ulaşıp aynı anda biz bunları bir bootstrap tooltip objesine çevirebiliriz. Dolayısıyla buradan bunları tek tek yapmak yerine bunları aynı anda yapalım. Ancak bunun öncesinde de gelip şu B T N bir şunları sadece kapatalım. B T N bir ve B T N ikiye biz şu aşağıda ulaşıyoruz. Zaten B T N bire sadece ulaşıyoruz. Peki bizim burada yapmamız gereken sayfadaki bütün elemanları tek tek dolaşmak. Peki biz bunları o zaman şöyle yapalım. Bir liste şeklinde ulaşalım. Bunlara tooltip element list diyelim. Bu şekilde element listesini alalım. Peki bu element listesini Biz şöyle gelerek document nokta şöyle query selector aracılığıyla şöyle query selector aracılığıyla buradan istediğimiz selector türünü verebiliyoruz. Selector türü derken burada şöyle data toggle özelliği tooltip olan diyeceğiz. Dolayısıyla gelip buradan şöyle data toggle'a bu bilgiyi verelim. Ancak biz bunu tabii ki şöyle tırnakların içerisinde, şöyle köşeli parantezler içerisinde veriyor olmamız lazım. Şöyle tanımlayalım. Ve biz bu almış olduğumuz elemanları şöyle console nokta log'a gelip şöyle tooltip element list olarak ilk başta yazdıralım. Ancak burada query selector geriye tek bir obje döndürüyor. Biz buradan query selector all dememiz lazım. Bütün hepsi bize gelsin. Ve buradan baktığımızda bize bunlar node list şeklinde geliyor. Ancak ben bunları normal bir liste şeklinde geriye göndermek istiyorum. Dolayısıyla direkt bunlara query selector all demek yerine gelip buradan bir obje tanımlaması üzerinden şöyle nokta slice metodu aracılığıyla şöyle slice nokta call diyelim ve gelen bu elemanları bizim için listeye çevirsin. Peki bu halde çalıştıralım. Evet, baktığımızda bakın bize bir obje listesi bu şekilde geldi. Peki biz, biz şimdi her bir elemana ulaşıp bunları kolaylıkla bir bootstrap tooltip objesine çevirebiliriz. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken gelip burayı şöyle keselim, burayı da keselim ve buradan şöyle tooltip element list nokta şöyle for each diyelim. Şöyle array kısmını silelim ve her bir ulaşmış olduğumuz elementi ise şöyle new bootstrap nokta şöyle tooltip objesine bunları çevireceğiz. Göndermiş olduğumuz elemente. Tek tek elementlere ulaşacağız ve bunları dediğimiz gibi objeye çevireceğiz. Tooltip objesine çevireceğiz. Peki kaydedip bakalım. Evet, bakın üzerine geldiğimiz zaman bakın tooltiplerimiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bunları tek tek I D ile ulaşıp bunları tek tek tooltip objesine çevirmektense bu şekilde bir liste halinde çevirebiliriz. Peki biz buna tek tek objeye çeviriyoruz ancak ulaşmış olduğumuz objeleri daha sonra ulaşma ihtiyacı duyarsak ki biz burada B T N bir ve B T N ikiye aşağılarda bakın ulaştık. Nasıl ki buradan gelip new tooltip dediğimiz zaman geriye dönecek olan bootstrap, ancak biz burada geriye bir değer döndürmedik. Dolayısıyla gelip geriye bir değer döndürerek biz bunları bir obje listesi içerisine alırız. Nasıl ki bir element listesi tanımladık. Almış olduğumuz elementleri de daha sonra kullanmak için bir elemana çevirelim. Buradan şöyle tooltip şöyle obje list diyelim. Bu şekilde listeye çevirelim ve daha sonra bunları tabii ki kullanma ihtiyacını duyacağız. Buradan tooltip element list diyelim ve buradan map metodu bizim için göndermiş olduğumuz elemanlar, elemanlarla birlikte tekrar bir liste oluşturur ve bize bunu geriye gönderir. Buradan function bizim için buradan liste içerisindeki her bir elemanı element olarak fonksiyona gönderecek ve benim burada yapmam gereken biraz evvel yaptığım gibi şöyle bootstrap nokta şöyle tooltip objesini oluşturmak. Ne ile? Buradaki elementle. Peki biz buradan bu elemanları return new diyerek, tabii ki bir obje olduğu için new diyerek bunları geriye göndereceğiz ve göndermiş olduğumuz şöyle console nokta log'a ise şöyle tooltip list obje listesini kolaylıkla gönderebiliriz ve elimizde artık bir liste var. Liste içerisindeki istediğiniz elemanı alıp artık obje olarak kullanabiliriz ki aşağıda örneğin show, hide metotlarına bunlar karşımıza gelecek.
Peki buradan baktığımızda bakın dört tane elemanı aldı, D O M üzerinden aldı ve bu elemanları bir tooltip objesine çevirdi.